Kurban ibadeti var da kimler kurban kesmekle yükümlü olur?
Tabii kurban kesmekle yükümlü olabilmek için her şeyden önce Müslüman olmak. Müslüman kurban keser. Peki yani akıl melekeleri yerinde olacak. Akil şartımız var. Peki baliğ şartımız var. Yani yetişkin olacağız, değil mi?
Yani ergenlik çağına erişmiş olacak. Evet.
Yetişkin olacağız. Ayrıca hür olacağız.
Hı hı.
Yani hürriyeti kısıtlı olan işte kölelerin kurban kesme yükümlülüğü yok.
Evet.
Peki hürüz elhamdülillah. Peki mukim olacağız.
Hı hı.
Yani seferde değil hadarda olacağız.
Evet.
Değil mi? Mukim olma şartı var. Bir de mali yükümlülüğü taşıyacağız. Mali yükümlülük nedir? İşte temel ihtiyaçlarımızın dışında nedir? Nisaba ulaşacak bir birikime sahip olacağız. O da nedir temel şey?
Nisap miktarı dedik.
Nisap miktarı. İşte 20 miskal altın. O da yaklaşık ne yapıyor? 80.18 gram altına tekabül ediyor.
Evet.
Altın olabilir veya bunun karşılığında para olabilir veya ticaret malı olabilir. Bu birikime sahipsek.
Hı.
Efendim bu birikimin üzerinden yıl geçme şartı yok.
Evet.
Yani zekatta olduğu gibi işte havalâne havl şartı yok.
Evet.
Efendim nami olma şartı yok. Demek ki bu birikimi yakaladığımız andan itibaren neyiz? Kurban Bayramı gününde bu mali yükümlülüğü taşıyorsak kurban kesmemiz Rabbimize yaklaşmamız adına nedir?
Günlerinde.
Bir ibadettir.
Gerek.